Merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Efe. Muğla Bodrum Mahinur Cemal Uslu Ortaokulu beş B öğrencisiyim. Bugün ödevimiz olan genleşme ve büzülme deneyini yapacağız. Sarı balon, turuncu balon. En sonunda ise sonucu öğreneceğiz. Sıcak su, soğuk su. Hadi başlayalım. Turuncu balon genleşiyor. Sarı balon ise büzülüyor. Turuncu balon genleşmesine devam ediyor. Sarı balon ise büzülüyor. Gördüğünüz gibi turuncu balon genleşti. Sarı, sarı olan balon da büzüldü. Yer değiştirelim. Sarı olan balon genleşiyor. Turuncu olan balon ise büzülüyor. Turuncu olan balon büzülüyor. Sarı balon genleşiyor. Ve bu deneyden çıkarttığımız sonuç ise sıcak suda balon, balonlar genleşiyor mu? Soğuk su, soğuk suda ise büzülüyor arkadaşlar. Örneklerini işte nasıl genleşiyor diyorsunuz. Bakın genleşiyor. Genleşti. Soğuk su için ise büzülüyor. Biraz önce yaptığımız deneyde de so-, ikisini de koyduk. Gördüğünüz gibi genleşme ve büzülmenin nasıl olduğunu anladık. Hoşça kalın.